Squid Game dizisini izlediniz mi? İzlemediyseniz de önemi yok. Çünkü birazdan anlatacağım olay o dizide yaşanan her şeyden çok daha ilginç. Çünkü onun gibi bir sinema ürününün aksine tamamı karanlık gerçeklerle dolu. Her bir bölümü birer kurgudan ibaret olan Squid Game'de bir takım gizemli kişiler şehirdeki borç bataklığına düşmüş çaresiz insanlara gidip bir teklifte bulunurlar. Oyun oynayarak para kazanmak. Bu teklif hayata karşı umutlarını kaybetmiş insanlara çok cazip gelir. Nihayetinde oyun oynayarak çok kolay yoldan para kazanacaklar. Ama oyunu kuran bu gizemli kişiler bu insanlara önemli bir detaydan bahsetmezler. Evet, oyunun ödülü gerçekten aşırı miktarda paradır ama cezası ise ölüm. Bu cezadan haberleri olmadan teklifi kabul eden 456 kişi ıssız bir adaya götürülür. Ve burada maskeliler paraya muhtaç bu insanlara bildiğiniz çocuk oyunları oynatırlar. Ve her oyun için kaybetmenin cezası ölümdür. İşin garibi onlarca kişinin vahşice öldürüldüğü ilk oyundan sonra oyunu kaybettiklerinde öleceklerini bilmeden oyuna katılan insanlara oyunu bırakıp evlerine dönme şansı verirler. Ama insanlar gözlerinin önünde gerçekleşen onca vahşi ölüme rağmen bu teklifi reddederler. Onlar artık tamamen kendi rızalarıyla sırf para için ölmeyi göze almıştır. İşte Squid Game dizisi böyle kurgulandı. Peki bunun çok benzerinin, hatta daha da vahşisinin günümüzden 50 yıl önce gerçek hayatta yaşandığını söyleseydim. İşte 1970'ler Brothers Home olayı. Squid Game uzman senaristler tarafından kurgulanmış bir hayal ürünüdür. Ama Brothers Home trajik yaşanmışlıklarıyla tarihin en acı, karanlık gerçekliklerinden biri. Bu olayı öğrendikten sonra Squid Game'de yaşananlar size masum gelecek. 1950'lerin Güney Kore'sindeyiz. O dönemlerde Kore'de Kore Savaşı'nın etkileri çok taze. Kore bu yıkımdan sonra yoğun bir düzelme mücadelesine girdi. Ülkeyi yıkıntı halden iyi hale getirmeye çabalıyorlardı. Ve öncelikle ülkenin gelişmemiş, sosyal statüsü düşük, kısaca ülke için fayda sağlamayan vatandaşlarını temizlemeye başladılar. Çünkü toplumun bu kısmı Güney Kore hükümetine göre ülkenin itibarını zedeliyordu ve çözüm için şehirlerde serseri gözaltı tesisleri kurulmaya başlandı. Bu tesisler serseri olarak etiketlenen insanların düzeltilerek tekrar topluma geri kazandırılmasını hedefleyecekti. Bir nevi ıslah evleri gibi. Hatta daha da iyisi, bu tesisleri refah, yani bolluk ve rahatlık evi olarak gösterdiler. Dışarıdan gerçekten öyle görünecekti ama içi ise kan ağlayacak. İşte refah evi adı altında binlerce kişinin yüzlerce acımasız işkenceye maruz bırakılacağı tesislerden en kanlısı Brothers Home'du. Türkçe adıyla Kardeşler Evi. İsmi kulağa sanki maneviyat dolu, insanlar arasında dayanışmayı sağlayan bir kuruluşmuş gibi geliyor değil mi? Ama aslında orası bir kardeşlik evi değil, işkence ve ölüm evi olacaktı. Hükümet polislere şehirdeki tüm serserileri, fakirleri, dilencileri, engellileri, yani ülkenin düşük seviyeli görünmesine neden olan tüm insanları toplama yetkisi verdi. Sokaklarda bizzat polis görevlilerinin kullandığı serseri toplama araçları dolaşmaya başladı. Polisler bildiğiniz yasal olarak insan topluyordu. Hem de alıkoyma yoluyla. Bu zayıf olarak etiketlenen kişilerin hiçbir söz hakkı yoktu. Onları bildiğiniz kaçırdılar. Tabii bu kaçırmalar serserileri topluma kazandırmak adı altında yapılıyordu. Bu refah evleri tesise getirdikleri kişi başına hükümetten para alıyordu. Hatta insanları toplamakla görevli polisler bile tesise ne kadar fazla yeni insan getirirlerse o kadar fazla parayla ödüllendirildi. Serseriler kategorisi altında toplanan bu insanların arasında yetim çocuklar, hatta bebekler bile vardı. Aslında araçların içi serserilerden çok normal, masum insanlarla dolduruluyordu. Çünkü işin ucunda daha fazla para vardı. Sokakta arkadaşlarıyla top oynayan masum çocuklar, sırf kimlik göstermedikleri gerekçesiyle alıkoyulan sıradan insanlar. Polisler sokakta gözüne kestirdikleri müstakbel tutsakları aslında işlemedikleri suçları bahane ederek araçlara yüklediler. Mesela okuldan yeni çıkmış bir erkek çocuğunun önünü kestiler. Kaba bir şekilde çantasını çıkardılar, karıştırdılar ve çantada okulda verilen öğle yemeğinden kalan yarım bir ekmek parçası buldular. Ve küçük çocuğu bu ekmeği çalmakla suçladılar. Çocuk inkar etti, ağladı ama nafile. Ufacık çocuğu hırsız damgasıyla zorla araca bindirdiler. Araçların içi sıkış tıkış insanla doluydu. Tüm insanlar bu vaziyette saatlerce süren yolculuğun ardından Brothers Home'a getirildiler. İlk başta herkese bir numara verildi. Çünkü artık hiçbirinin kendi ismi olmayacak, sadece göğüslerine yazılan numaralarla çağrılacaklardı. Brothers Home'da bir askeri kışlaymış gibi kurallar vardı. Mesela kimsenin saçı uzun veya şekilli olamazdı. Herkesi tıraş ettiler. Buna direnenler oldu. Onları da bağlayıp tıraş ettiler. Kimse istediği kıyafeti giyemezdi. Herkesi zorla soyup tek tip mavi bir üniforma ve beyaz bir ayakkabı verdiler. Birer mahkum gibi, birer Squid Game oyuncusu gibi. Hatta daha da beter. Onlara yıl boyunca hiç yıkamadan giymek zorunda kalacakları sadece bir kıyafet takımı verdiler. Brothers Home'a getirilen her bir insanın özgürlükleri ellerinden alınmıştı. Her biri birer mahkuma dönüştürüldü. Yetkililer bu mahkumları her biri 120 kişiden oluşan gruplara ayırdı ve sıkış tıkış ranzaların bulunduğu küçük odalara yerleştirdi. Öyle ki insanlar bir küçük yatakta 4 kişi yatmak zorundaydı. Yetim bir bebekten yetişkin bir kadına kadar birbirlerine tamamen yabancı insanlar ten tene uyumak zorundaydı. Oradaki atmosferi bir hayal edin. Size hiçbir suçunuz olmadığı halde aylar, hatta yıllar boyunca azılı bir suçludan daha beter davranıyorlar. Orada tutulan insanlar her gün acaba bugün hangilerimiz dayak yiyecek ya da öldürülecek diye kaygılandılar. Yetkililer tarafından mahkumlar arasından bazı komutanlar seçildi. Gruptaki diğer tüm mahkumlar aslında kendilerinden biri olan bu komutanlarının emirlerini yerine getirmek zorundalardı. Yoksa cezası çok büyük olacaktı. Binlerce mahkum için sabit bir uyanma saati belirlendi. Bir çocuk şarkısına benzeyen yüksek sesli bir alarm her gün sabahın en erken saatlerinde çalıyordu. Herkes çaldığı anda uyanmak ve belirlenen görevleri yerine getirmek zorundaydı. Hiç tanımadıkları insanlarla birlikte duş almak, uyumak, iş yapmak, yaşamak zorundalardı. Orası bir hapishaneden halliceydi. Kardeşler evine dışarıdan bulunan yeni serseriler dışında kimse giremiyordu. Halkın burada yaşanan hiçbir şeyden haberi yoktu. Her şey gizli tutuluyordu. Her bir mahkuma çeşitli meslekler atandı. Herkes kendisine verilen iş her neyse yapmak zorundaydı. Ben tarihte yaşanmış bu tarz ilginç ve karanlık olayları anlatıyorum. Bunlara ilgi duyuyorsanız, ki buraya kadar izlediğinize göre duyuyorsunuz, kanalıma abone olabilirsiniz. Videomun hoşunuza gittiğini anlayabilmem içinse beğeni butonu hizmetinizde. Bu küçük bir hatırlatıcıydı. İyi seyirler. Bu yetkili mahkumlar emirlerini yerine getirmeyenlere çeşitli cezalar uyguladılar. Hatta bazı mahkumlara da aslında tüm emirleri eksiksizce yerine getirmiş olmalarına rağmen keyfi işkenceler de uyguladılar. Onlara gerçekleştirmesi mümkün olmayan görevler verip yapamadıklarında da işkence ettiler. Tıpkı Squid Game'deki gibi çeşitli oyunlar kurdular ve mahkumları bunları oynamaya zorladılar. Mesela oyunlardan biri kanlı hareket. Bu oyunun tek bir kuralı vardı: hareket etmemek. Oyun kurucuları mahkumları uzun süre durması imkansız olan pozisyonlara sokup her hareket edeni cezalandırdılar. Güçleri tükenip hareket ederek oyunu kaybedenler işkence görüyor, hatta bazen de öldürülüyordu. İşte her bir insana böyle sonu işkence, tecavüz veya ölüm cezalı oyunlar oynatıldı. Öyle ki Brothers Home'da 12 yıl boyunca birazdan sayacağım sebeplerden de ötürü tam 657 kişi öldü. En azından raporlanan sayı bu. Gerçek ölü sayısı çok daha fazla olabilir. Mahkumlara sırf masraf olmasın diye çok kısıtlı yemek ve su verildi. Kardeşler evi duvarlarından açlık çığlıkları yankılanıyordu. Tabii bu çığlıklar ancak bir komutanın gelip bağıran kişiyi işkence yoluyla susturana dek sürebiliyordu. Mahkumlara nadiren yemek veriliyordu ve verilen yemekler de bozulmuş, kokuşmuş balık ve kalitesiz bir pilavdan ibaretti. Buraya kaçırılarak getirilen insanlar bildiğiniz köle olarak kullanıldı. Yemeklerine ve içeceklerine düşünme yetilerini azaltacak ya da tamamen bitirecek sakinleştiriciler koydular. Bu sayede istediklerini daha kolay yaptırabileceklerdi. Rızaları olmadan zorlu işlerde çalıştırıldılar. İşini yapmayanları da cezalandırıp öldürdüler. İnsanlara her gün cinsel taciz uygulandı. Küçüğünden yaşlısına. Bazen sadece bir kişinin yaptığı küçük bir hata nedeniyle tüm grup topluca acımasız yöntemlerle cezalandırıldı. Rehabilitasyon evi adı altında kurulan bu tesislerde ciddi insan hakları ihlalleri yapıldı. Yaşadıkları bu vahşetlere bir son vermek için tesisten kaçmayı düşünen insanlar da oldu. Ama bu devasa tesisin etrafı en az 7 metre yükseklikteki dikenli tellerle çevriliydi ve her birkaç metrede bir de kaçmayı deneyen olursa dövmek, hatta öldürmek için bekleyen bir sürü gardiyan bulunuyordu. Yani Brothers Home'daki her bir kaçış denemesi ciddi ve acılı bir ölüm riski demekti. Ama yine de bunu göze alıp tesisten kısa bir süreliğine de olsa kaçmayı başaranlar oldu. Kaçarken yakalanan insanlar ya diğer mahkumların önünde işkenceye maruz bırakıldı ya da kaçış girişimleri anında vahşice öldürüldüler. Bu vahşet dolu sistem uzun yıllar boyunca kaçırılan binlerce yeni mahkumla devam ettirildi. Sokakta genelde kimsesiz, kimliksiz insanları hedef aldılar ve araca yükleyip Brothers Home'a getirdiler. Tüm bu insanlar insan dışı koşullar altında çalıştırılırken ve öldürülürken yetkililer bundan para kazandı. Sonra bir gün bir grup mahkum bu vahşet merkezinden kaçmayı başardı ve korku içinde Brothers Home'da onlara tüm yaşatılanları halka anlatmaya çalıştılar. Ama bazı yetkililer tarafından birer deli oldukları ve söylediği şeyleri uydurdukları gerekçesiyle susturuldular. Ama nihayet onları dinleyecek cesur bir gazeteciyle karşılaştılar ve ona yaşadıkları her şeyi kanıtlarıyla anlattılar. Bu gazeteciye vücutlarındaki işkence kaynaklı yara izlerini, gardiyanların tehditkar ses kayıtlarını ve tesisin içinden işkence görüntülerini gösterdiler. Gazeteci de olayı derinlemesine araştırdı ve haberini hazırlayıp hükümetten gelen tüm tehditlere rağmen 1986'da cesurca yayınladı. O zamanlar medya sansürü çok güçlüydü. Hala da öyle de. Ama haber bir kez yayıldıktan sonra halk arasında durdurulamaz hale geldi. Kore toplumu kendi ülkelerindeki bu refah evi maskesinin ardındaki korkunç gerçekleri öğrenmeye başladıkça öfke ve şok dalgası giderek büyüdü ve vahşet dolu bu Brothers Home olayı tüm dünyaya yayıldı. Bundan sonra tüm bu işkence tesisleri kapatıldı ve Brothers Home'daki binlerce insana zulmeden yetkililerin çoğu ya delil yetersizliğinden hiç yargılanmadı ya da sistemin koruması altına alındı. Olayın en başındaki isim Brothers Home'un müdürü ise yıllar boyunca binlerce insanın üzerinde işlediği tecavüze ve ölüme kadar giden tüm vahşi suçlarına rağmen sadece sembolik bir ceza aldı. 2,5 yıl hapis cezası. O da insanlara zarar vermekten değil, zimmetine para geçirmekten. Müdürün ifadesine göre o yalnızca üstlerinin emirlerini yerine getiriyordu. Bugün Brothers Home'un eski mahkumları hayatlarını ciddi travmalar eşliğinde yaşamaya devam ediyorlar. Bazıları ise yaşadıklarının ağırlığını kaldıramayıp kendi canlarına kıydılar. Bunun gibi yaşanmış korkunç olaylar Squid Game gibi tamamı kurgulanmış hayal ürünlerini maalesef gölgede bırakıyorlar. Bu arada Squid Game bu olay üzerine yazılmadı. Squid Game'in bilmediğiniz gerçek hikayesi gibi başlıklar ilginizi çekmek için oluşturulmuş yalanlardan ibaret. Brothers Home olayı zehirli otoritenin ve insan hakları ihlallerinin en karanlık örneklerinden biri olarak tarihe kazındı. Bu olay bize insanların para için ne kadar kolay vahşileşebileceklerini, her ne kadar hükümet yetkilileri de olsalar zevk ve para için insanları nedenle çiğneyebileceklerinin güçlü bir kanıtıdır. Aman dikkat, çok iyi görünen maskeleri takan acımasız insanlara güvenimiz zerre oluşmasın. Mutlu günler.